Evet, bugün Ankara Başkent Gran Fondo'nun kısa parkurunu yapmaya gidiyoruz. dört kişiyiz P B G grubundan. Cem MANG, Ahmet KOÇ, Güven KOÇAK ve ben. Şimdi araçlar buradalar. Bir ufak bir molaya durduk. Sonrasında devam ediyor olacağız. Bakalım. Havası bayağı serin.
Selamünaleyküm. Hayırdır?
Ufak böyle bir konuşmayı atalım dedim. Ne yaptık? Şimdi altmış kilometrelik kısa parkur atmaya gidiyoruz.
Ne yaptık? Evet. Bilkent Center civarından başlayacağız.
Tamamdır.
Tam Burger King var orada bizim meşhur Bilkent'te. Onun önünden başlayacağız.
Orada zaten oranın başlıyor değil mi yarışta?
Oradan başlıyor, orada bitiyor.
Tamamdır. Ondan sonrasında evet, orası çok sıkıntı ya.
Biraz parke taşlı bir bölge orası. Ondan sonra şehir hastanesine doğru ineceğiz.
Hı hı.
Sonra Hacettepe tarafından
Oranın çıkışı sıkıntıydı diye hatırlıyorum ya. Yarış içerisinde sık- oranın ilk baştaki Konya yolu çıkışı zordu.
zorlu yerler var ya. Mevlana şey Malazgirt Bulvarı falan.
Ha, evet.
Oralar tırmanış.
Orası büyük ihtimalle.
Sonra Hoşdere Caddesi, Simon Bolivar Caddesi, Turan Güneş. Full çıkış oralar. İnce'ye kadar falan çıkacağız işte.
Ya tam ben de zaten in, inme tarafına geçtim. Önde Gökhan abilerle, uzun taşlarla beraber. Ondan sonrasında kazana kaçan birisi bana çarpınca kendimizi yarın içinde bulduk.
Ha.
O pek hoş olmadı. Bir R beş yüz bıraktık oraya biz.
Bu sefer olmaz inşallah.
İnşallah bakacağız.
Nereye ne bıraktın?
Eski yarışta jantı bırakıp da geldik ya.
Ha, onu mu anlat?
Bu sefer de vizyon bırakma. <laughs>
<laughs> Valla bakalım.
Yok, artık bir şey bırakmayacak.
Artık yeter ya.
Bütün kupaları
Evet.
Bu yılın e, kazasını yaptığımı düşünüyorum inşallah.
toplayacak inşallah.
Daha büyük <laughs> gelmezse hallettik gibi. Cem abi birazcık daha içeride uyuma tarafta.
Cem abi motive oluyor şimdi parkura. Çalışıyor telefonla. Gidiyor bak. <laughs>
<laughs> Yola devam ediyoruz.
Hadi görüşürüz.
Ankara sürüşü başladı. Bilkent Harbor'a bıraktık. Start noktasından başlamış bulunmaktayız.
Kasis falan var buralarda, dikkat edin.
Ankara Başkent Gran Fondo yarışının kısa parkur test antrenmanındayız. Yarış Bilkent Üniversitesi'nde başlayıp biteceği için start ve finish noktası kilit parke taştan ve yer yer hız azaltıcı kasislerden oluşuyor. Kısa parkur elli altı kilometre ve yedi yüz seksen metre tırmanış gerektiriyor. Kısacası hızlı ve bol tırmanışlı bir yarış bizleri bekliyor.
Evet. Uf. on beş kilometre oldu. yüzde altı yüzde yedilik yokuş tırmanıyoruz. Yollar güzel ama yer yer bozukluklar var. Bakalım. Ah, çok tedbirli davranıyorum. Çünkü burada ben bir ee, jant bıraktım. Yarışta jant kırdım. Bu yüzden çok tedbirli davranıyorum. Bakalım. Devam ediyoruz. Şu anlık güzel. Devam.
Işıklardan dedim. İlk defa bir başıma bir olay geliyor. Garmin şu anda ekran donuk. Hiçbir şekilde şu anda işlem yapmıyor. Garmin kendine geri geldi. yüzde yedi, yüzde sekiz sürekli bu şekilde tırmanıyoruz. otuz bir kilometre oldu. beş yüz kırk metre tırmandık.
Ciddi anlamda yordu. Size şöyle söyleyeyim. yüzde beş tırmanıyoruz ve düz yol gibi hissettiriyor. Evet, kısa parkurun dönüş yerine geldik. Şu anda kısa parkurdayız. altı yüz on yedi metre tırmanış oldu. Uh. kırk iki kilometre oldu. yirmi yedi ortalamayla gidiyoruz. Uh. Ah. Şimdi Ahmet abinin, Ahmet Koç'un deyimiyle yüzde on beşlik bir iniş varmış.
Yollar genel itibariyle sprintçiler için güzel. Çoğunluğu düz. Bazen bozulmalar var. Ama onları da yarışa kadar düzelteceklerini düşünüyorum. Çok fazla rüzgar var. Birazcık bağırıyorum. Ya buranın neresi düz? Neresi iniş?
Daha gelmedi.
Uf. Yine yüzde dört, yüzde beşler çıkıyoruz.
Hala çıkıyoruz hala.
Vallahi bak abi yüzde beş çıkıyoruz ya. Uf. Evet. Ekip geldi. Sert inişin olduğu yerdeyiz.
Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow. My knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. You took me to see Versailles in the middle of July.
I'm falling to the deep end, giving into my feelings. Afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow.
Çok iyiydi.
I'm taking it slow,
Burası yarışta felaket tehlikeli olacak. Buraya çok dikkatli inmek lazım.
but I just want I'm taking it slow.
Her tarafta rögar kapağı var. Yarışta tabii ki de trafik kapalı olacağı için orta şeritler kullanılacaktır. Bu yüzden sıkıntı çıkmaz.
I'm begging for more. It's you I adore.
Merhabalar, merhabalar. Biz olabilir abi. Baktık yokuş aşağı çok güzel tatlı tatlı gidiyoruz. Ellemeyelim dedik ya. Evet. Uf. Bir ufak yolu karıştırdık biz. Geri ekibi topladık. elli beş kilometre oldu. Bitirdik ya. Çok iyiydi. Yarış aşırı hızlı. Aşırı aşırı hızlı. Yokuşlarda koparmaya çalışacaklar. Yokuşlar çok dik. Düzler eksi bir, eksi iki. Ama yokuş aşağılar felaket. Oh. İnanılmaz. Bakalım. Yollar çok fazla rögar kapağı var. Dikkat etmek lazım.
Yarıkları çok fazla görmedim. Ama yarış eğlenceli olacağı kesin. Dönüşler birazcık keskin. Zaten çok fazla bir dönüş yok. Ama olanlar da keskin dediğim gibi. Uf. Şu anda finish'e doğru gidiyoruz. Yüzde bir, iki, iki küsür üç arası tırmanışla gidiyoruz. Uf. Güzel.
sekiz yüz on çıktı diyelim benim galiba. Kendimi sekiz yüz ona göre ayarlayacağım. Az kaldı.
Ekip de kendi arasında taktikleri kovalıyor. Bakalım. Taktikler tabii ki de gruba özel. Onları çekemem. Devam. Finish'e doğru gidiyoruz.
Buradan itibaren beş yüz metre kalıyor.
Burası beş yüz mü?
Hafiften sprinte buradan başlanabilir. Burada sprinte başlayacağız işte. Çat çut.
Ya bu yolda da sprint hiç atılmıyor ya.
Böyle yerlere
Fethiye'de de bu şekildeydi. Buraya kadar mükemmel geldim. Virajla beraber parka başlayınca teker kaydı. Ölüyordum.
Ama ama buraları test ediyoruz artık inşallah. Kaza bela yaşamayız.
Aynen.
Ya şunlar da olmazsa çok iyi olur.
İnşallah.
Bunlar
Onları belki yarış esnasında sökebilirler.
ya öyle bir hizmet olursa çok iyi olur vallahi.
Yoksa abi orası tehlikeli ya. Ne kadar?
Burada sprint olmaz. Ya kaldıracaklar bunu yarışı.
Aynen, kesin kaldırırlar. Bu böyle olmaz. Böyle konuşuyoruz, kaldırmıyorlarmış.
Kaldırmazlar. Daha önce gördünüz mü öyle kaldırıldığını?
Evet gördüm abi.
Artık orada düzleşiyor.
Orası imkansız abi. Ve başlangıca geldik. Nereye giden? Bitti mi?
Oh.